Bırakın ne olur kuzumu göreyim. Bırakın ne olur. Eda Nur kuzum.
Üzerinden kimlik çıkmadı ama mahalleli tanıyor. 17 yaşında. Eda Nur Çelik.
Cesedi kim bulmuş?
Çöp atan bir kadın söyledi.
Sokakta kamera yok. Diğer sokaklara bakıyoruz.
Kızımı benden alana bulun. Yansın onların da canı.
Tamam anacığım.
Benim canımı alanın da canı yansın.
Tamam.
Aileyle konuştunuz mu?
Henüz konuşmadık savcım.
Detayı otopside çıkar ama ölüm sebebi darbeye bağlı değil. Birkaç kemiği kırılmış.
Nasıl yani?
Darp izi de var aslında ama karışık. Dediğim gibi otopside bakmak lazım.
Telefon falan çıkmadı mı üstünden?
Yok, hiçbir şey bulamadık.
Telefon numarasını öğrenip HTS kayıtlarından bakacağız. Ama o da zaman alır.
O zaman aileyle konuşarak başlayalım, tamam.
Bulun kızımın katillerini.
Sınıf arkadaşım. Burada bu mahallede büyüdük biz.
Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi. Çok özleyeceğim onu.
Peki bir düşmanı, takıntı olan biri, ne bileyim belalısı falan var mıydı?
Kendi halindeydi her zaman. Bizden başka da arkadaşı yoktu.
İyi niyetliydi ya. Kimseyi üzmek istemezdi.
Sevgilisi var mıydı?
Yani benim bildiğim yoktu.
Yakın arkadaşınız değil mi? Bilmiyor musunuz?
Ketumdu biraz o konularda. Anlatmazdı bize. Kimi seviyor, kimden hoşlanıyor. Hiç konuşmazdı böyle şeyleri.
Kızlar, bir şey biliyorsanız söyleyin. Bizi yormayın artık. Hadi.
Bir şeyler saklıyorsunuz. Konuşun.
Abisi Cevat. Araları pek iyi değildi. Sürekli kavga ediyorlardı.
Niye?
Onu bilmiyoruz. Kaç kere sorduk ama söylemedi. Abisi ne zaman yanına gelse tartışıyorlardı.
Zor bir durum, farkındayız. Ama biz elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Sağ olun komiserim.
Abi kardeş onlar. Elbet dövüşecekler, tartışacaklar. Normal böyle şeyler.
Niye tartışıyorlardı peki?
Abisi onun arkadaşlarını pek sevmez. Onlarla arkadaş olmasını pek istemezdi.
Sebebi?
Bilmiyorum.
Çok mu dışarı çıkıyorlardı?
Evet. Kızım gezmeyi severdi.
Geç gelme, oraya buraya gitme falan muhabbetleri mi?
Normal abi kardeş arasında olan tartışmalar işte. Oğlumdan mı şüpheleniyorsunuz? Doğru söyleyin.
Sadece soruyorum.
Biliyor musun bu günlüğü?
Hayır, ilk defa görüyorum.
Bir de Cevat'ın odasına bakmam lazım.
Tabii buyurun.
Ayhan, oğlunu mu koruyorsun? Anlamadım. Hiçbir soruya cevap vermiyorsun.
Benim kızım öldü komiserim. Sadece kızımın sesi var kulağımda. Hiçbir şey duymuyorum ki ben.
Anlıyorum seni ama kızının katilini bulmak için doğru cevapları bulmam lazım.
Oğlumdan şüphelenerek mi?
Gerekirse evet.
Senin şimdi bundan da haberin yoktur.
O ne? Uyuşturucu mu?
Geç geç. Geç.
Uf, kafam allak bullak oldu yemin ederim.
Sanki her şeyi biliyorlar ama hiçbir şey bilmiyorlarmış gibi davranıyorlar.
Bence sadece ilgisiz bir aile, o kadar.
Abi uyuşturucu kullanıyor. Babada da bir tuhaflık var.
Defterden bir şey çıkabilir, bakalım.
Ne yazıyor?
Klasik genç kız dertleri.
Bu son sayfalara bak istersen.
Erkin diye birinden bahsetmiş.
Sevgilisi mi?
Aynen bak, bugün birinci haftamız. Bayağı aşık olmuş.
Kim bu Erkin bir öğrenelim bakalım.
Buyurun.
Merhabalar. Asayiş Şube. Erkin Acar'la görüşeceğiz.
Anne ne oldu?
Polis seni soruyor.
Eda Nur hakkında konuşacaktık seninle.
Ne alaka? Ne oluyor şimdi anlamadım ben.
Sakin olun. İçeri girebilir miyiz?
Oğluma bir şey olmayacak değil mi?
Sadece ifade alacağız.
Erkin anlat bakalım. Eda Nur'la ilişkin nedir?
Yani tam bir ilişki diyemem.
Sevgili olmuşsunuz. Günlüğünde öyle yazıyor.
Evet ama daha bir hafta oldu. Çok başındaydık.
Ne geçti aranızda? Tartışma, kavga bir şey oldu mu?
Hayır, gayet iyi anlaşıyorduk. Hem tartışacak kadar da zaman geçirmedik. İki kere buluştuk, o kadar.
Peki dün gece neredeydin?
Özlem ve Dilek'le Taksim'e gittik.
Eda Nur niye sizinle gelmedi?
Abisi izin vermemiş galiba. Çok karışıyordu zaten.
Sen tanıştın mı abisiyle?
Uzaktan tanıyorum. Biraz serseri bir tip. Eda Nur'la da çok uğraşıyordu. Hep tartışıyorlardı. Hatta birkaç defa da vurduğunu da gördüm.
Abisi sizinle görüşmesini istemiyormuş. Niye?
Bilmem, ona sorun. Benim bir derdim yok Cevat'la.
Arzu bir şeyler buldu, dinleyin.
Cevat'la mı ilgili?
Evet komiserim. Sosyal medya hesabının şifresini kırdım. Ragıp adında biriyle konuşmuş. Uyuşturucudan sabıkalı adam.
Ondan mı alıyormuş?
Konuşmalardan anlaşılan Eda Nur abisinin hap zulasını bulup klozete dökmüş.
Anlayacağınız torbacılık işi ters gitmiş. Kardeşi sayesinde.
Borcunu öde yoksa acısını kardeşinden çıkarırım falan demiş.
Tamam. Adres var mı elimizde?
Var komiserim. Gönderiyorum.
Hadi alın getirin haydi.
Cevat'ın eşkal bilgilerini ekiplere geçti.
Adres burası.
Başka bir yer olsa şaşardım zaten. Torbacıların mahallesi.
Destek isteyelim mi? Ne yapalım?
Gerek yok.
Bu seste zili falan duymaz ki bunlar.
Emre, bu sefer sen de kardeşim.
Gel. Kal orada, kal polis. Kalk.
Kalk kalk.
Ne oluyor lan?
Şşş, yapma.
Keserim vallahi kendimi. Yaklaşmayın.
Cevat bırak.
Ya bırak.
Bırak, bırak. Hey. Hey.
Bırak elindekini, bırak.
Uzak durun lan. Keserim yoksa sizi.
Sakin olun lan.
Ya Emre şu şarkıyı kapat Allah aşkına ya. Öf. Öf. Dinle beni oğlum.
Bak yaklaşmayın, keserim kendimi.
Bak biz uyuşturucu için gelmedik. Kardeşin Eda Nur. Eda Nur öldürüldü.
Ne diyorsun lan sen?
Cesedini bulduk.
Bırak onu. Bırak, bırakın şunları ya.
Eda Nur. Kardeşim.
Ah be kardeşim.
Gel.
Geç.
Nasıl olur böyle bir şey abi?
Yürü hadi yürü.
Kim öldürdü kardeşimi?
Sorguya başlayacağız. Geliyor musun?
Hakan, otursana. Eda Nur söylenenlerin tam tersini anlatmış.
Nasıl yani?
Abisini ne kadar sevdiğini yazmış. Aralarındaki tek sorun uyuşturucu bağımlılığı.
Dövüyor, karışıyor diyorlardı.
Burada öyle bir şey yazmıyor.